Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Climb Time oynayacağız. Hadi girelim ve başlayalım. Açılsın oyun. Tamamdır, hadi başlayalım. Tower of Hell ve Tower of Misery'den daha güzel bir oyun. Checkpoint var çünkü. Checkpointlerin olması da bize avantaj kazandırıyor. Hadi bakalım. Birinci bölümü şimdiden bitirdik. Gelelim birinci bölüme. Hayır, bir diyorum. Bir yıldızlı bölüme. Hadi bakalım. Kolaymış. Bir yıldız gerçekten. Hadi geçelim. Ha, burası iki yıldızlıymış. Ama kolay. Ha, bizi lazerlerle iyice yaklaştırıyordu herhalde. Ha, yok öyle değilmiş. Zorluk dört. <clears throat> Bakalım zorluk gerçekten dört müymüş? Hadi bakalım. Gerçekten bunun zorluğu neresi dört? Zorluk beş. Hayda, ben böyle bir level ilk defa gördüm. Zor bir levele benziyor. Çekiç vuruyorlar. Zor bir bölümmüş gerçekten. Hadi bakalım. Devam edelim. Ama gerçekten zor. Hadi bakalım. Geçtim. Merdiven var burada. Aa, her zamanki parkurlarda olan şey. Yani böyle piramit soyma moyma işte böyle dönüyor baltalar. Aynen. Hadi bakalım. Ya olmadı ki şimdik ya. Düşmek nedir ya? Ya. Hadi bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar bu benim ilk videom bu arada. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ama gerçekten zormuş. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Bu videoyu, bu leveli geçince başlatacağım. Evet arkadaşlar, bölümü geçtim. Hadi devam edelim. Ama ilk defa gördüğüm bir level. Güzel bir level. Sevdim.
Aa, lazer miymiş arkadaşlar? Hadi bakalım. Kolay gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama zormuş. Hadi bakalım, devam edelim. Aa, level atladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu benim ilk videom. Lütfen abone olup like, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Parkurda bitiyor zaten. Bitişi yapacağım. Hadi bakalım. Bitiyor arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdim. Umarım videoyu beğenirsiniz ve like olup abone atarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.